Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah bizler iyiyiz. Hifa'yı okula gönderdim sabah. Yusuf Selim'i kreşe bıraktım. Eve geldim. Hemen hazırlandım. Dünden çorba yapmıştım. Bugün çünkü babaannemin kuaföre gideceğim arkadaşlar. Babaannemin hastanesi de oraya çok yakın. Dedim oraya gitmişken eğer çocuklara vaktim kalırsa babaanneme de uğramak istiyorum. Ona dünden çorba yapmıştım. Onu da yanıma aldım. İnşallah hesapladığım gibi olursa bir babaanneme de uğramak istiyorum. Yani kendisi biraz daha iyi ama yani hastanede kalması onun için biraz daha iyi sanırım şu aralar. O yüzden hazırlandım, gidiyorum şimdi. Arabamın arkasında halama vermem gereken pizza fanesi var. Yusuf Selim'in doğum günü için ondan almıştım. Sonra da bir daha hiç görüşmedik. O yüzden onu da ona vermem lazım. Yani o taraftaki olan işlerimin tamamını halledebilirsem iyi olur. Birazdan onu da bir arayayım, evde mi, müsait mi diye. Hemen onun pizza fanesini de vereyim. Şimdi havada o kadar soğuk ki 3 derece falan ama yani bildiğiniz buz her yer. Hatta arabamın şeyi kar gösteriyor ama çok soğuk. Bu şeyde kar yağmaz galiba diye düşünüyorum. Bir kahve içtim, dedim acaba yanıma da bir tane kahve alsam mı ama fazla gelir diye artık onu da almadım. Su alsam iyi olurdu. Bir aralar arabamda sürekli su taşıyordum. İyi oluyordu. Neyse, orada Bäckerei var. Olmadı kahvaltımızı orada yaparız. Çünkü öğlen çocuklara anca yetişebilirim ben bu tarafa. Ya da bakalım çocuklarla. Evet. Şimdi bir gidelim bakalım. İnşallah fazla trafik yoktur da çok uzun sürmez. Yani böyle tek başıma araba süreceğim diye inanın böyle çocuk gibi mutlu oldum sabah. Arabada çocuklar olunca sürekli bir de onlar bir şeyler soruyorlar, ediyorlar. <laughs> Biraz böyle me time. Haydi bakalım. Orada görüşürüz. Evet, arabamı park ettim arkadaşlar. Şimdi halam da tesadüf dışarıdaymış. Ona da hemen şunu vereceğim. Daha sonra buradaki işimi halledip devam etmem lazım. Arkadaşlar, dün akşam burada o kadar rüzgar esti ki her yer yaprak, yani ağaçların üzerinde böyle kurumuş kalmış olan bütün yapraklar da yere indi. O yüzden her yerde böyle bir hummalı çalışma. Evet, buradaki işim bitti. Halamla da biraz ayaküstü sohbet ettik şimdi.
Hastaneye gidiyorum arkadaşlar. Aslında Netto'ya uğrasam mı ki diye düşündüm ama daha sonra bizim orada Penny'e uğrarım. O yüzden Netto'ya girmeyeceğim şimdi. Bizim hastanenin burada da pek park yeri bulunmuyor her zaman. O yüzden bir o tarafa doğru bir gideyim. Arkadaşlar o kadar soğuk ki. Ama o kadar soğuk. Sabah annem dedi ki bak sıkı giyin, çok soğuk. İçime süeter giydim. Keşke kalın ceket de giyseydim. Bu nasıl bir soğuktur arkadaşlar. <laughs> Eldiven falan almadığıma çok çok pişmanım. Şimdi hastaneye geldim. Hemen bir çıkayım yukarıya. İnşallah alırlar tabii bir de. <laughs> Neyse, yemek getirdim diye artık. Bir 5 dakikada olsa girerim herhalde. Neyse durun hadi ellerimi bir cebime katayım. Vallahi çok soğuk. Evet. Hastane ziyaretimi bitirdim arkadaşlar. Şimdi çocuklara yetişmeye eve gidiyorum. Annemin termosu varmış babaannemin başında. <laughs> Dedim bununla işim bittiyse bunu da götüreyim. Yani burada da Mirican götürüyor. Ondan sonra o bir daha şey yapamıyor. Birden kapı açılıverdi. Kapının önünde bir sürü insan. Yani bu termosları da babaannemin başına kalıyor burada. Ondan sonra her gelen götürüyor. Bu sefer milletin birbirinde şey oluyor. Bir dert tasa yani bunlar da. Onun için dedim hemen annemin termosunu da alayım. İyi kötü ben veririm bugün yarın. Haydi bakalım şimdi bir gidelim. Çocukları toplayayım. Ondan sonra eve. Sabahtan hamur çıkartmıştım. Dün de biraz ıspanağım vardı. Kepekli undan hamur yoğurmuştum arkadaşlar. Onlardan böyle küçük küçük gözlemeler yapacağım bugün akşam için. Bugünkü akşam yemeğimiz de öyle olsun o zaman. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Hülya ile şahane lezzetlere hoş geldiniz. Yine bir akşam yemeği telaşında sizlerle beraberiz. Ispanaklı gözleme var bugün menüde arkadaşlar. Dün buzluğumu açtım, ne yapsam ne yapsam diye bugün için düşünüyordum. Acaba bugünün akşam menüsünde ne yapsam diye. Bir baktım kepekli undan yoğurduğum hamurum vardı. Dedim hadi bunu da yarın değerlendirelim. Ben çünkü böyle şeyleri çok buzlukta bekletmesini Yani buzlukta çok uzun süre durmasını sevmiyorum arkadaşlar. Bu hamuruma da şimdi oldu bayağı. O yüzden dedim bunu hemen bugün işleyelim. Ispanaklı şöyle bir iç hazırladım. Ispanağım vardı. Ben aslında dün akşam yemeğini ıspanak yapacaktım. Fırında ıspanak yumurtalı oluyor ya, soğanla kavuruyorsunuz falan, fırına atıyorsunuz. Ben ondan niyetlenmiştim. Ondan sonra bizimkiler de pek sıcak bakmadılar <laughs> benim düşüncelerime. Artık öyle olunca ben de dedim o zaman hadi sizin de hoşunuza gidecek bir şey yapayım. Mehmet Ali şimdi işten gelmek üzere. Daha hava falan kararmadı, erken aslında saat olarak da. Mehmet Ali işten gelince çok aç oluyor arkadaşlar. Biraz bir şeyler atıştırmak istiyor. Bu sefer de fazla kaçırıp akşam yemek yemiyor. O yüzden dedim bari doğru düzgün bir şey hazırlayayım. Ben de daha kahvaltı da yapmadım. Sabah kuaför, babaannem derken anca işte eve geldik. Evi toparladım. İşlerimi hallettim evin içindeki sabahtan kalanları. Şimdi ben de akşam yemeği hazırlığına başladım. Dedim hep beraber erken yiyelim. Çocuklara da böyle biraz aperatif şeyler hazırladım bugün. Yani öyle liksire şimdi ıspanaklı gözleme yapacağım. İnşallah. Hamurlarımı bezelerine ayırdım. Biraz büyükçe tuttum bezelerini. Sacımı da buraya koydum. Onun da altını açtım. Hamurlarım dinlendiler. Yani bu kepekli un olduğu için arkadaşlar çok çabuk cıvıyor. O yüzden önceden işte şeylerini, bezeleri açıp açıp da sonradan hepsini doldurayım olmuyor maalesef bunda. Onun için hemen açıp açıp içlerine harcımızı koyup pişireceğim direkt. Yani bu kepekli unun şekli de çok çabuk bu. Şöyle bizim yaptığımız hamur işlerine pek uygun olmuyor. Yani bir lavaş çevirmeye falan pek uygun değil arkadaşlar. Hemen ağzı yüzü bir tarafa dönüveriyor. Özsüz olduğu için herhalde un. Önceden hiç bilmezdim öyle özlü un ne demek. Anneannem çok bilir yani öyle şeyleri ama biz çok bilmezdik. Demek ki tecrübeymiş bunlar da bir. Şöyle. Yani kolay açmaya kolay açılıyor. Ondan yana bir sıkıntı yok ama işte dediğim gibi bir türlü güzel bir şekli olmuyor. Bak. Ne oldun şimdi sen böyle? Neden böyle oldun mesela? Bir de çok çabuk yırtılıyor. Neyse bu bir tanesi önce bir gösterimlik böyle olsun. Şuradan kaşık alalım. İç harcımın içerisine de soğan, sarımsak, bolca soğan, sarımsak arkadaşlar. Baharat koydum. Kırmızı biber, tuz. Başka bir şey koymadım baharat olarak. Bir de rendelenmiş kaşar peynirim vardı. Bir top da beyaz peynir koydum içerisine. Yani kaşar peynirini belki çocukların da hoşuna gider diye onu biraz onun için yaptım. Bakacağız. Şu bebek ıspanak oluyor ya arkadaşlar. Ispanağı oradan ondan aldım. Yıkadım sadece. Kuruttum. Ondan sonra da iç şeyini hazırladım. Doğramadım yani tekrardan. İçinde böyle ıspanakların büyük büyük gözüktüğü ondan. Şöyle.
Evet. Kokuyu alan geliyor. Alan geliyor. Şöyle. Ne oldu oğlum? Ekmek pişiriyorum sana. Ne?
Boya boya.
Büyüğe at. Aha, büyüğe at. Ben sizleri hızlıya alıyorum arkadaşlar. Öyle devam edelim. Arkadaşlar o kadar zor şartlar altında <laughs> burada gözleme yaptım. Anlatamam size. Hamur öyle böyle cıvımıyor. Yani aslında katı bir hamurda. Bildiğiniz böyle beze yapıyorsunuz. Normal hamurla yaptığımız böyle beze yaptıktan sonra açılmaz ya. Bekletiriz birazcık. Bu öyle değil arkadaşlar. Anında böyle Sandknete gibi kendini bırakıveriyor. Yani demek ki bunu sadece fırında kullanacakmışız bu unu. Veya böyle ekmek falan yapmak için, so Brötchen falan yapmak için güzel olur diye düşünüyorum. Ama gözleme için sınıfta kaldı gibi oldu yani. Ya da birazını normal un, birazını öyle. Tamamen o undan arkadaşlar. O yüzden de biraz böyle olduğunu düşünüyorum. Şimdi tabii ki ben çocuklarımdan o vibe'ı aldım. Çok hoş bakmadılar ıspanaklı gözlemeye. Onun için bir iki tane de şöyle ekmek yapıyorum. Ne olur ne olmaz yemezlerse falan diye. Ben gene bütün şansımı kullanacağım. Bir de çok böyle kuru olmasın diye biraz böyle üzerine tereyağı sürüyorum. Bakalım Mehmet Ali de geldi. İnşallah birazdan afiyet olsun onlara. İki tane daha bazım kaldı. Ispanaklı içim fazla kaldı arkadaşlar. O hiç sorun değil. Onu bir fırın tepsisine koyar. Şöyle onu öylece pişirebilirim. Yani ondan yana bir sıkıntı olmaz. Hamur bitsin yeter yani. Şu anda onun şeyine girdim, birazcık stresine girmiştim. Hamuru bir bitirebilirsem diye. Yani gözlemelerimiz de böyle oldu. Her ne kadar şekilleri çok da hoş olmamış da olsa arkadaşlar. Yani demin bir tanesini Mehmet Ali böldü geldiğinde ilk bayağı iyiydi. Sizlere de biraz sonra göstereyim. Şu çocuklara yaptıklarım da bir olsun. Ondan sonra bizimkilere afiyet olsun. Güya ben size hızlıya aldım. Baktım hamur dağılıyor dedim. Neyse hiç. Buraları çekmeye gerek yok. Direkt atladım oraları.
Yani. Evet, şu küçük küçük mayalarımızı da bir ayrı tabağa alayım ben. Ondan sonra zaten iki tane daha bazı kaldı. Bunları da böyle ekmek yaparsam inşallah hemen bir buraları toparlayayım. Çocuklara, bizlere afiyet olsun. Arkadaşlar, bir akşamın daha yemeğini hep beraber hazırladığımıza göre sıra kapanış bölümüne gelmiş olabilir arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.